Sabaha gerek. O, bu kalkmış da Türk bayraklı aynı yere geri gelmiş. Evet, bunda kasıt yoktur bunda, değil mi? Yok be, öyle bir şey mümkün değil. Evet, dün yok, kalkmış. Gece yarısı konmuş tekrar. Onunla bir sorun yoktur, değil mi? Diğer öyle aynı iş yapanlar gibi Balıkesir'den buraya gelip sık sık aynı şekilde, onda hiç sorun yoktur, değil mi polis bey? Trafik polisi mi bu? Ve diğerlerinin. Bu gece yarısı kalkmış. Tekrar müthiş bir kabız var. Yok be ya, onunla bir sorun yoktur. Ha, Türk bayrağı be. Türk bayrağına boyamış bu vatansever be. Bu vatanın evladı bu. Problem yok burada. Bazıları böyle vatansever gözüne sokarak soy isimleri bile. Bazıları türbanlı, türbanlı, çarşaflı Müslüman be. Onu da onu. Ey, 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 ey. Görünmezlik yapıyor bu be. Şoför olayı.